Kıymetli Belediye Başkanı adayımız Sayın Serhat Oğuz, siz kıymetli hemşehrilerimizi sevgi an itibariyle başlamış olup Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin, Kahramankazan Belediye Başkanımız ve Cumhur İttifakı Kahramankazan Belediye Başkanı adayımız Sayın Serhat Oğuz, sevgi yürüyüşünde siz kıymetli hemşehrilerimizi sevgi ve muhabbetle siz kıymetli hemşehrilerimizi sevgi yürüyüşünde sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Siz kıymetli hemşehrilerimizi sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Bütün esnaflarımız gece gündüz çalışan Cumhur İttifakı kadroları işte bir kez daha kahraman devam etsin diyen kahraman kazanlı hemşehrilerimiz sevgi yürüyüşünde. Çok teşekkür ediyoruz. Sadık Bey, hayırlı işler diliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler. Sayın Serhat Oğuz. Benim cana bakın siz. Kim kiminle yürür, ona bakın siz. Bırakın dönsün dönme dolaplar. Kıymetli hemşehrilerimiz, sevgi yürüyüşümüzde sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyor. otuz bir Mart zaferimiz şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli hanımefendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sevgi ve muhabbetle selamlıyoruz. Bütün esnaflarımıza hayırlı işler diliyoruz. Kahramankazan. İşte ayırmadan, ayrıştırmadan, nefret dilini kullanmadan, fitneyi, fücürü elinin tersiyle iterek sana gelen senin başkanın Serhat Oğuz.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep yolları dolusu ışığı.
Kahramankazan, kahraman kazanımızın yiğit evladı, anaların, babaların, gençlerin duasında olan başkan, sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyor.
Bize anlattınız. Bizim derdimiz makam davası değil.
Kahramankazan işte senin başkanın, senin için çalışan
Ben size güveniyorum. Yarın vereceğiniz oyla ait olduğu kimlikte gurur duyan insanları mı seçe- seçtiğinizi göstereceksiniz? Yoksa birlikte yol yürüdüğü insanları, birlikte yol yürüdüğü insanların adını zikretmekten, bayrağını zikretmekten korkan, kimliğini her daim gizleyen birilerine mi oy vereceksiniz? Ben diyorum ki Anadolu insanı duruşunu, kimliğini dimdik ortaya koyan insanlardan yana olacaktır.
Kahramankazan, maşallah sana şöyle ay yıldızlı bayraklarımızı görebilir miyiz? Nefesinde sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Çok teşekkür ediyoruz Kahramankazan. Allah sizlerden razı olsun. Bir kez daha.